Merhaba arkadaşlar, bugün dün size dediğim gibi sizleri tanıtıyorum. Şartları yapmış bu arkadaş. Abone olmuş, like atmış. Arkadaşlar Brawl yetmiş dört. Bu kanala kesinlikle abone olun. Sizin de tanıtmam istiyor, tanıtmamı istiyorsanız Brawl yetmiş dört kanalına abone olun. Benim kanalıma abone olun ve bu videoya like atın ve katıldım yazın. Şimdi e, arkadaşlar linkte olacak, yani yorumlarda olacak linki. Abone olmayı sakın unutmayın. Eğer e, katılamazsınız. Şartlardan biri de bu kanala abone olmak. Diğer kanalda arkadaşlar Kontor, Kontlox Roblox. Buna da abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sizi de tanıtmamı istiyorsanız beni bana abone olup like atıp bir de bu kanala abone, abone olacaksınız ve katıldım yazacaksınız. Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen. Herkes birbirine destek çıksın. Kendinize iyi bakın. Bu tanıtım videosu burada bitiyor arkadaşlar. Ee, katıldım yazıp şartları uygulamayı unutmayın. Hepiniz, he, hepiniz hoşça kalın.